Arkadaşlar, bugün karantinanın 13. günü, değişik değişik aktiviteler de yapmaya devam ediyoruz. Bu bir yönden de Ramazan için aslında iyi oldu. Ramazan'a hazırlık. Davet verdiğimiz zamanlarda makarnalar, börekler, çörekler, bunlar böyle hazırdan servis yapacağız. Evde kal, aktivitelere devam et.
Evde boş durmuyoruz. Taş kadayıf yapıyoruz. Bazı arkadaşlar gibi hanımların açtığı hamurları açıp şov yapmıyoruz.